Hepiniz videoma hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy oynuyoruz. Oyun içinde konuşuruz. Arkadaşlar, bu seriye başlıyorum. Freddy bir, Freddy iki, Freddy üç, Freddy dört diye gideceğim. Bitirmeye çalışacağım. Bitirebildiğim kadar, uğraşabildiğim kadar çekeceğim bölüm yani. Neyse, new game diyelim, oyuna başlayalım arkadaşlar. Freddy Fazbear Pizza. Arkadaşlar, bunu çok okumak istiyorum da İngilizce kadar iyi değil. Bakalım ne oluyor. Şimdi arkadaşlar, hikaye şöyle. Bir tane pizzacı gibi bir yer var. Orada üç tane animatronik var, yani böyle şeyler işte. Ya zaten bu oyunu bilenler çok kişi biliyordur. Eski oyunu hiç anlatmaya gerek yok ama işte bu animatronikler işte gündüzleri şarkı söyleyip insanları eğlendiren robotlar. Bunlar geceleri hareket ediyormuş, canlanıyor muymuş, neymiş? İşte bu şirket mi, bu pizzacının sahibi mi ne, bizi burada görevli tutuyor.
Hello? Hello, hello?
Biz işte buradan kameralardan bakarak ne ne olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz.
Uh, I wanted to record a message for you to get settled on your first night.
Ne oluyor, ne bitiyor.
Um, I actually worked in that office before you.
Sol altta e, Power Left doksan altı yazan yer, o bizim enerjimiz.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you that there's nothing to worry about.
Zaman zaman gidiyor. Bak mesela ışığı açınca azalıyor. Kapıyı onlar bize yaklaşınca arkadaşlar şu üç yaratık, bakın.
Uh, you'll be fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Ortadaki tavuk, sağdaki fır-, şey ayı, en soldaki de tavşan arkadaşlar.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Adları var hepsinin. Bu üçü bize saldırıyor, böyle geliyor. Saldırmaya geldi mi böyle kapı tuşuna basıp kapıyı kapatacağız.
It's kind of legal thing, you know.
Tabi bunlar enerjimizi götürecek.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Enerji bitmeden saat altıya kadar dayanmaya çalışıyoruz. Bir günü geçiriyoruz. Sağ üstte saat yazıyor. Saat daha bir.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Gün gece bir. Saat bir.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Evet arkadaşlar, yani ne diyeyim ya. Bu adam canına susamış. Bakalım neler olacak. Zaten arkadaşlar bu oyunlar sabır oyunu genelde.
Blah, blah, blah.
Eli şey.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Bekleyeceksin. Ben, ben senin için kamerayla gösteriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu üç şey canlanıyor.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Oğlum ağzını açmış lan ayı. Yoksa öyle miydi? Burada da arkadaşlar şey tilki var, Foxy.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
O arkadaşlar üçüncü gecede böyle çıkmaya başlıyor. Perdesi aralanıyor. Bize doğru saldırmaya geliyor.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Ama Baba Pro yemez. Bakın karşıda oyuncakları var hatta.
Okay.
Sarı olan zaten tavuk.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Şey mor olan tavşan. Bak bak şarkı çalıyor.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Adamın konuşmasından gelmiyor ki şarkı.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too.
Telefonla konuşuyor.
But then there was the bite of eighty-seven.
Bakayım ne durumda. Evet, hala buradalar.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your Safety. The only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Evet, hadi bakalım. Ne yapıyor bu yaramazları? Üçü de burada. Şu arkadaşlar soldaki tavşan Bonnie, o çok tehlikeli.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Hemen geliyor, direkt hareketleniyor.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Neyse bakalım ne olacak. Karşıda posterler var. Bakın poster, posterde üçünde şey var. Hmm, fotoğraflar falan.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Bakalım ne olacak. Vantilatör çalışıyor. Bizim adam var ya şu an nasıl korkuyordur kim bilir. Saat üç oldu. Aha. Bak tavşan gitmiş. Nerede o?
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Aa bak buraya gelmiş. Yavşak seni. Oğlum Baba Pro yer mi? Yemez. Buralara da bakalım, bir gelmesin.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask, because, yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Baba Pro yer mi? Yemez. Neredeydi bu? Aha! Bu da buraya gelmiş. Bu burada. Bu da burada. Oğlum nasıl bakıyor?
But hey, first day should be a breeze.
Saat dört yavrum, yavaş.
I'll chat with you tomorrow.
Allah, kameralar gitti.
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Burada biri yok. Bu burada.
All right, good night.
Aa bu burada. Onu sikeyim. Kapıyı kapa. Bu da buraya geldi. Tavşan buraya geri gitmiş. Bu burada. Durun bir sakin. Bu burada. Ne oluyor? Tamam gördüm, ikisini de gördüm. Oğlum önüme geldi daha ilk günden ya. Bu ilk günden böylesi ikinci gün düşmek istemiyorum. İnşallah kaybetmeyiz. Hadi bakalım, profesyonel oy-, oynayışımı yapacağım arkadaşlar. Zaten yapacak başka bir şey yok. Hadi bakalım. Evet, oyuna başladık. Bu sefer enerji yememeye çalışacağım. Sadece kameraya girip çıkacağım. Hemen böyle bakacağım. Tamam, üçü burada bitti. Bu kadar. yüzde altmış sekiz enerji varken oyun bitti. yüzde sıfıra kadar yani ya dayanırız abi ya. O kadar değil. Çok hızlı olmamız lazım. Seri. Nereden geleceklerini bilmemiz lazım.
Uh, hello?
Enerji tasarrufundan çok korkmayacağız daha ilk iki günden.
Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Üçüncü güne, dördüncü güne, dördüncü günde biraz sıkıntı. Beş gün mü ne var?
I, I won't talk quite
Abi kapat ya. Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Adamlarımız burada. Tamam, sakin. Abi bunlar niye böyle yapıyor ben anlamadım. Aha. Dakika bir gol bir ya. Daha konuya yeni girdim. Aha, tavuk harekete geçmiş. Tavuk burada. Tavuğun adı neydi? Chica, Chica. Chicken. Chica. Chica burada. Bunlar burada. Dur, Chica'ya hedeflenelim, öyle dur. Yavşak. Kamera da abi cin gibi bakıyor, tövbe estağfurullah, bakar mısınız? Görüyorsunuz mu? Dum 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 diye ses geliyor. Bak yine geliyor. Durun, ağzınıza tükürdük. Bir dakika. O tavşan da hareket. Tavşan buraya gelmiş. Burada. İkisi burada. Bu, bu abimiz, ayı abimiz kıpırdamıyor hiç. Eyvallah. O galiba komutan bile, lider birader. Gönderiyor adamlarını. Gidin şunu bir halledin gelin diyor. Hadi bakalım. Bu ikisi burada. Şuradan da, şuradan da o tiki çıkıyor mu çıkmıyor mu? Abi şu tavşan çok tehlikeli ya. Tavşandan korkuyorum. Ötekiler tırt. Ne oluyor? Ses geliyor. Bu buradan gitmiş. Hop. Nerede? Nerede o? Galiba burada. Evet, bakın orada görüyorum. Evet, orada. Abi. Bu reis burada. Aha, ayağa kalkmış, bize bakıyor. Yavşak seni. Abi ondan çok korkuyorum. Öteki tırt. Bak öteki mutfağa gitti arkadaşlar, tavuk olan. Aha burada. Hemen burada. Bunu burada izlemeye almam lazım. Kıpırdadı. Kapat. Bundan müziği gitti. Böyle bu. Gitmiş. Buraya geri döndü. Tavuk geldi abi. Tavuk geldi. Tavuk nerede?
Tavuk burada. Bu da burada. Bu da burada. Bu da daha çıkmadı. Oh, saat beş. Galiba kazandık. Enerji varken bakalım ne yapıyorlar. Bak bu geri gitmiş. Hepsini geri post aldım arkadaşlar. Bakmayın oğlum öyle. Abi pro yapıyor bu işi. Ne yapıyor? Ne yapıyor? İpneler kameraya da bakıyor. Biliyor onları izlediğini. Hemen kapıyı kapattım suratına. Keşke kulağı sıkışsaydı orada kapının hani iniyor ya ondan aşağı. Ha. Bunun perde normal. Burada. Bu da burada. Tıp tıp tıp. Bitti. Kazandık. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. İki gece geçtik. İkinci bölümde de yine aynı şekilde iki gece geçmeye çalışacağız. dört beş. Ya üç dört yani pardon. Yap, yapmaya çalışacağız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Oyun isteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşçakalın. Bay bay.